Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit yepyeni karelerini Instagram hesabından takipçilerine sundu. Ben de sizler için Burak Özçivit'in yeni karelerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp bu tür videolarımdan haberdar olmanız için zil sesini açık bırakıp bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.